Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca önümüzdeki hafta bir toplantı yapacak ve maske kalkıyor mu kalkmıyor mu açıklayacaktı. Peki e, okullarda maske takma zorunluluğu kalkacak mı? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki okullarda maske takma zorunluluğu kalkar mı? İlk öncelikle muhtemelen okullarda maske takma zorunluluğu kalkmayacaktır. Yani okullarda hala maske takmak zorunlu olacaktır. Neden diye sorarsanız bilim kurulu üyeleri e, kalabalık mekanlarda, yani öğrencileri de aslında kalabalık bir mekan. Çünkü kapalı bir sınıfta yaklaşık otuz kişi kırk kişi öğrenciler bir arada bulunduğundan dolayı e, kapalı mekanlarda maske takma e, muhtemelen hala gerekecek. Ancak kapalı olmayan, yani açık mekanlarda ve e, kişisi az olan yerlerde, yani az kişili yerlerde maske takmak muhtemelen artık zorunlu olmayacak. E, Bilim Kurulu üyesi Mustafa Necmi İlhan da bu şekilde bir açıklama yaptı. O nedenle okullarda maske zorunluluğu kalkmayabilir. Yani gündelik hayatımızda dışarıda maske zorunluluğu kalksa da belki e, gündelik hayatımızda kalksa da okullarda maske zorunluluğu devam edebilir. Çünkü Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer biliyorsunuz ki maske takma zorunluluğunu kaldıracağız demişti. Ancak ardından Omikron varyantı çıktı ve Omikron'un hızlı yayılmasıyla beraber ne oldu? E, maske takmak yeniden zorunlu oldu. Zaten zorunluydu yani e, kalkmadı. Maske takmak hala devam oldu. O nedenle okullarda da şimdi maske takmanın e, kalkmasının gibi bir durumu şu anda söz konusu değil. E, tabii ki gündelik hayatımızda kalkabilir ancak okullarda kalkma ihtimali biraz zor. Çünkü okullar epeyce kalabalık bir ortam ve Omikron varyantı var. Hızlı bir şekilde de yayılacağından dolayı muhtemelen okullarda e, zorunluluk devam edecektir. Önümüzdeki süreçte tabii ki bu değişim gösterebilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.